Serbest takılma modunun ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün, evet, daha önce denediğim, yani siz orayı görmediniz tabii ki. Fakat yapamadığım bir görevi yapacağım diyeyim. Şuradan öncelikle bir araba seçmem lazım. Bir dakika, bir dakika. Arabadan önce görevi bir göstereyim. Dur. Eve nereden giriyoruz? Şuradan. Ben şuradaki göreve gelmek istiyorum ya. Sevgili dostum, en tehlikeli düşman geri döndü. Chinatown'da kullanılmayan bir benzin istasyonu var. Eminim ki neresi olduğunu biliyorsun. Yakınlarında bir telefon kulübesi bul ve sana bildiklerimi söyleyeyim. Bulana kadar canım çıkmıştı. Benzin istasyonu bulduktan sonra bir de telefon kulübesi aramıştım. Harika değil mi? Hızlı bir araba ihtiyacımız olacak ama. Tamam, bu olsun. Ama rengiyle mengiyle uğraşamayacağım. Öncelikle nerede? Şuraya gitmemiz lazım. Benzin istasyonu tam olarak neredeydi hatırlamıyorum ama. Ya şurada bir yerde olabilir. Yanlış hatırlamıyorsam burada bir yerde olabilir. Yani bir otobüs takip edeceğiz. Onun güzergahından çıkarmaya çalıştım. Orta sürat. Düşmanım belirli bir hızın altına düşerse patlayacak bir otobüsü ayarladı ve bunu önlemek için bana meydan okudu. Ben bombayı etkisiz hale getirirken otobüsü saatte 30 milden daha hızlı hareket ettir. Bu mesaj 5 saniye içinde bla bla. Çok zor bir görev yalnız.
Hey, you don't get to bump into me, get it?
Ama acaba böyle yakalayabilir miyim dedim ama yakalayamadım. Hadi oğlum, koşabilirsin. Dönmeyi başaramadım. Evet, bu kısmı size özellikle göstermek istemiştim. Hani böyle bu tarz patlamaları kaç defa yaşadım ve ben bu bölümü geçip geçmeyeceğime dair hiçbir umudum yok. Neredeyse yok. Ama denemeye devam edeceğim.
Ya burası işe yaramadıysa neresi işe yarar bilmiyorum ya. Yani yukarıda kırsal kesimde rahat giderim diye düşünüyordum. Ama yok. Yani yokuş aşağı yokuş yukarı şeyle keşke fiziki harita olsaydı daha işime gelirdi. Ya çok yol denedim. Şuradan girdim. Sonra raylar boyunca denedim. Yani olmuyor. Ya da zorluğunu düşüreceğim artık en sonunda. Kırsal tarafı bir kere daha deniyorum.
Are you drunk?
Güzel. Uyarı çıkmadan dönmeye başardıysak hani diğer yerlerden de aynı şekilde dönebilmem lazım. 3,5 dakika kaldı. Hadi be oğlum, yapabilirsin ya. Umarım karşıdan araba gelmez. Oh my. 3 dakika. Gene buradan döneceğim. Çünkü sağdan giden yol yokuş. Orası hiç işime gelmiyor. Zamanın çok yavaş aktığı anlardan bir tanesi. Süre bir türlü azalmıyor. Saniyeleri sayıyorum resmen. 2,5 dakika.
Sol tarafa döneceğim. Karşıya gitmem zaten söz konusu değil. Güzel. Dönüşler tamam. Evet, 2 dakikanın altına düştük. Ufak bir yokuş var. Sakın düşme. Güzel, geçtik yokuşu. 1,5 dakika. Herhalde şuraya dönemeyeceğiz değil mi? Orası yokuştu gene. Tamam, soldan devam. Ya bu sefer de çok hızlı gidiyorum. Fazla hızlı gitmek de iyi değil. Çünkü gidecek yer bulamıyorum o zaman da. Hadi 1 dakikanın altına düştük. Buradan nereye gidelim biz? Yine döndük dolaştık Chinatown'a geldik. Şu rayları izlesem acaba? Resmen saniye kazanmaya çalışıyorum. Hey! Mecbur buraya döndüm. Yapacak hiçbir şey yok. Yol beni nereye götürürse artık. 30 saniye. 20 saniye. Bu yol nereye gidiyor? Hii, ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? İleride ne yapacağım hiç bilmiyorum. 15 saniye. 8 saniye. 5, 4, 3, 2, 1. Bitti. Of, abi ne görevdi bu ya. Neyse, izlediğim rotayı devam ettirerek belki bir şansınız olur diyeceğim. Aslında şöyle, benim izlediğim rota dışında yapılabilir yerler var. Özellikle daha kolay modlarda oynuyorsanız, yani seviye olarak daha kolay seviyelerde oynuyorsanız zaten yaparsınız. Klasik modda eminim buraya da yapan vardır yani. Tek bir rota yok tabii ki.
Sadece trafik yoktur diye ben burayı seçtim. Buradaki sıkıntı da yokuşlar. Yokuşlara denk gelmeyeceksiniz. Evet, ben eve gidiyorum. Zaten bölüm burada bitti aslında ama şöyle eve gidip... Ev nerede ya? Kostüm gelmiş.
So rude.
Hangi kostüm açıldı? Ona bakacağım ya. Bu görevi tekrar yapmamıza gerek yok.
You should take his keys. Are they crazy?
Güzel bir yolculuktu. Tamirci yoktu daha önce. Acaba bu mu geldi? Belki de. Yani bu da güzelmiş. Hangisi geldiğine emin olmadım. Neyse dur bakalım. Hepsi çok güzel ya. Şunu giyip gidecektim ben aslında bu şeye. Şunu. Fakat sonra kıyafet değiştirmekle uğraşamadım. Bunları da giymeye başlarız. Özellikle şunu ve şunu bir denemek istiyorum. 12 tane kıyafetimiz var toplamda. Evet. Orta Sürat görevinin de sonuna geldik. 3. görevle bir sonraki bölüm devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Yakında zaten burada olacağım.